Halil, bir bardak daha vereyim mi?
Yok hayatım istemem. Zaten 3 bardak içtim.
Keşke iki lokma yeseydin.
Yani bana söylüyorsun da sen de doğru düzgün kahvaltı etmedin ki.
Ah, iştah mı kaldı insanda Halil?
Ne oldu? Bir şey mi oldu yoksa?
Daha ne olsun? O Remzi denen adam karşımıza çıktığından beri ne ağzımızın tadı kaldı ne de tuzu.
Ben başta anlamalıydım onun ne mal olduğunu da. Anlayamadım işte. Geç kaldım.
Halil, o adam seni didikleyip duruyor mu?
Yok hayatım yok, yapmıyor öyle bir şey. Ama sen de sorma artık. Yani aynı konuyu temcit pilavı gibi pişirip pişirip konuşmaktan ben yoruldum artık Ayfer.
Halil sen de anca kız bana. Sanki elimde sormamak. Vallahi 7/24 aklım hep bu konuda. Biz nasıl bir belaya bulaştık Halil, nasıl?
Hayatım nasıl bulaştıysak öyle de kurtulacağız işte, merak etme sen.
İyi de Halil nasıl kurtulacağız? Ya o adam sana yine bulaşırsa? Yine dalaşırsanız ne olacak?
Anne, baba,
Kızım.
hani yüzünü kapıya vurmuştun? Kandırdınız mı beni?
Kızım dur bir sakin ol, korkulacak bir şey yok.
Ya nasıl korkutacak bir şey yok anne. Babam adamın biriyle kavga etmiş ya. Öyle şey olur mu hiç? Ben nasıl panik yapmayayım?
Ah benim güzel kızım. Meleğim. Bak annen haklı. Geçti gitti işte.
Bunlar senin hayatında yaşadığın şeyler değil baba. Ya ne demek adamın biriyle kavga etmek ya?
Kızım bir sakin ol. Bak Betin benzin oldu. Ben sana bir bardak su getireyim.
Getir hanım getir. Benim güzel kızım. Bak geçti gitti bile. Sana söz. Bir daha böyle bir şey yaşanmayacak. Oldu mu?
Söz mü?
Söz.
Al hadi iç suyunu, ferahlarsın azıcık. Hadi kızım.
Geç bakalım. Bizim çıkmamız lazım. Daha Mine'yi alacağım. Aa Pınar bak ne diyeceğim sana. Sen de bizimle gel bugün. Mine'yi bıraktıktan sonra seni de okula bırakayım. Ne dersin?
Çok güzel olur.
Hadi siz de vakitlice gidin de geç kalmayın.
Tamam hadi bakalım hadi.